İnsanlık tarihinin en eski ve en yapışkan sorularından biri, geleceği bilmenin mümkün olup olmadığıdır. Ancak bu soru asla saf bir meraktan doğmamıştır. İçinde kontrol arzusu, güven özlemi, anlam krizi ve kaderle hesaplaşma gibi derin psikolojik ve toplumsal damarlarla doludur. Ve bu ihtiyacın en görkemli, en kurumsallaşmış, en ritüel biçimde sunulan yanıtı daima kehanet olmuştur. Kehanet, bireysel sezgilerin değil, otoritelerin geleceği okuma iddiasıdır. Krallar tahtlarını meşrulaştırmak, imparatorluklar savaşa girmeyi haklı kılmak, halklar ise kıtlık, veba ya da yıkım gibi felaketleri anlamlandırmak için kehanete başvurmuştur. Çünkü kehanet yalnızca geleceği anlatmaz, geleceği şekillendirme hakkını ilan eder. Antik çağlardan günümüze kehanet hep iktidarla dans etmiştir. Onun dilini konuşmuş, onun araçlarını ödünç almış, bazen de onun yerini almıştır. Romalılar gökyüzünde uçuşan kuşların rotasını okuyarak savaşa çıkıp çıkmayacağına karar verirken, Mezopotamyalı rahipler hayvanlarının ciğerlerinde Tanrı'nın iradesini aramış, Yunan şehir devletleri ise Delfi kahinesine danışırdı. Ancak bu ritüellerin asıl amacı geleceği tahmin etmekten çok, kararların tanrısal onayla verildiği izlenimini yaratmaktı. Çünkü bir kararın arkasında Tanrı varsa ona karşı çıkmak yalnızca siyasi direniş değil, kafirliktir. Delphi'deki kahinlerin söyledikleri de genellikle ucu açık, yorumlara açıktı. Bir savaşa girersen büyük bir imparatorluk yıkılacaktır gibi kehanetler her sonucu kapsayacak şekilde tasarlanırdı. Zaferde kehanet doğrulanır, yenilgide ise uyarıya kulak verilmemiş olunurdu. Böylece kehanet yanlışlanamaz, her şeye uyum sağlayan bir anlatıya dönüşürdü. Gücünü geleceği bilmekten değil, sonuç ne olursa olsun yeniden yorumlanabilme yeteneğinden alırdı. Tıpkı tarih yazımı gibi, kehanet de tarafsız değil, meşruiyet üretmek için kullanılan bir araçtı. Orta Çağ Avrupa'sında ise kehanet, bilgiyle iktidar arasındaki ilişkinin merkezine yerleşti. Artık mesele geleceği görmekte değil, onu kimin yorumlama hakkına sahip olduğundaydı. Kilise, Tanrı'nın dışında kalan tüm gelecek okuma biçimlerini sapkınlık ve şeytanlıkla damgalarken, kendi içinde mucizeleri, azizlerin rüyalarını ve kutsal metinlerdeki işaretleri meşru bilgi olarak konumlandırıyordu. Böylece kehanet halktan koparılıp tek bir merkezin, yani kurumun denetimine alınıyordu. Geleceği okumak artık bir yetenek değil, Tanrı adına konuştuğunu iddia eden seçkin bir sınıfın ayrıcalığı haline geliyordu. Bu süreçte astroloji, rüya yorumu ya da doğanın ritimlerine dayalı geleneksel kehanet biçimleri giderek dışlanmaya başlandı.
Özellikle kadınlar, doğayla iç içe yaşamaları ve doğal tedavi, doğum, ritüel gibi alanlardaki rolleriyle kehanet bilgisinin taşıyıcıları olarak görülüyordu. Fakat artık bu bilgi tehlikeli sayılıyordu. Çünkü merkezi otoritenin dışında kalan her kehanet pratiği, bilginin ve yorum hakkının kimde olduğu sorusuna karşı bir meydan okumaydı. Cadı avları bu yüzden salt dini bir kitle psikozu değil, bilgiyi kimin kontrol edeceği, anlamı kimin üreteceği üzerine yürütülen bir iktidar mücadelesiydi. Zaman ilerledikçe kehanet biçim değiştirdi ama özünü korudu. 20. yüzyılda Bulgaristan'ın ücra bir köyünde yaşayan Baba Vanga bu kadim arayışın modern çağdaki en çarpıcı yansımalarından biri oldu. Gözlerini kaybetmiş bu kadın, görme yeteneğini Tanrı'dan bir lütuf olarak tanımladı ve Sovyet bloğunun soğuk rasyonalizmine karşı sezgisel bir figür olarak yükseldi. Devlet yetkilileri ona gizlice danışırken, halk onda bir anne figürü, bir koruyucu ve felaketlerin ortasında son çareyi gördü. Kehanetleri, nükleer felaketlerden salgın hastalıklara kadar uzanan iddialarıyla çoğu zaman geriye dönük olarak doğru kabul edildi. Çünkü belirsizlik içinde yaşayan toplumlar felaketleri yalnızca yaşamakla yetinmez, onları anlamlandırmak ister. Baba Vanga'nın yükselişi ise kehanetin hiçbir zaman yalnızca geleceği tahmin etmeye yönelik bir pratik olmadığını, toplumlar yönlerini ve kimliklerini yitirdiklerinde onlara anlam, süreklilik ve duygusal bir dayanak sunan bir anlatı ürettiğini gösterir. Modern çağın kehanetler konusundaki ayırt edici özelliği, geleceği okumak için artık tapınaklara değil, teknoloji şirketlerinin sunucu odalarına bakılmasıdır. Bu durumun kendisi bir sorun değildir. Örneğin hava durumu verileri tutarlıysa, sel riski varsa önlem almak kehanet değil, sorumluluktur. Sorun bilimin ya da verinin yanlış olmasında değil, onun seçilerek, daraltılarak ve belirli bir iktidar bakışının içine yerleştirilmesinde başlar. Veriler bu noktada açıklayan bir araç olmaktan çıkıp, kararları önceden meşrulaştıran bir dile dönüşür. Geçmişte bir kral, "Tanrı böyle buyurdu" diyerek savaşı kaçınılmaz ilan ediyordu. Bugün ise aynı kaçınılmazlık, "veri böyle gösteriyor" cümlesiyle üretiliyor. Ekonomik kriz zamanlarında enflasyonun kontrol altında olduğu söylenirken insanların gündelik hayatında pahalılık derinleşiyorsa ya da seçimlere yaklaşırken anketler henüz yaşanmamış bir sonucu sanki çoktan kesinleşmiş gibi sunuluyorsa, burada veriler gerçeği aydınlatmaktan çok belirsizliği yönetmenin aracı haline gelir. Modern kehanet tam olarak budur. Geleceği bilmek değil, bugünü tartışılmaz hale getirmektir. Bu dinamikler yalnızca devletlerle ya da büyük kurumlarla da sınırlı kalmıyor. Aynı mantık bireysel hayatta da yineleniyor.
İklim krizi, ekonomik belirsizlik ve siyasal çalkantılar içinde yaşayan insanlar bir yandan resmi raporlara ve uzman görüşlerine başvururken diğer yandan astroloji uygulamalarına, tarot okuyucularına ya da Baba Vanga gibi figürlere de kulak verir. Çünkü bilim neyin olası olduğunu ve nasıl gerçekleştiğini açıklayabilir. Fakat yaşananların insanlar için ne ifade ettiğini, hangi duygusal ve sembolik anlamları taşıdığını söylemez. Bu anlam boşluğu insanı hala hikayelere, sembollere ve sezgisel anlatılara yöneltir. Kehanet bu yüzden hiçbir zaman tamamen ortadan kalkmaz. Yalnızca çağın diline bürünerek varlığını sürdürür. Nitekim günümüzde astroloji uygulamaları milyonlarca kez indiriliyor, sosyal medyada tarot okuyucuları genç nesillere duygusal rehberlik sunuyor. Burç yorumları milyonlarca takipçiyle buluşuyor. Eski çağlarda kutsal vaazlar kilisenin kürsüsünden, tapınağın taş basamaklarından ya da saray divanlarından yükselirken, bugün kehanetin sesi telefon ekranlarından, kulaklıkların içinden gece yarısı yatağın kenarında fısıldıyor. Kehanet biçimleri taht odalarından bireysel cihazlara taşınmış olsa da işlevleri değişmedi. Hala anlam arayışına karşılık verir, belirsizlik anlarında teselli sunar ve her şeyin ardında gizli bir düzen var duygusunu diri tutar. Ve belki de kehanetin asıl sırrı budur. Geleceği asla bilemezsiniz ama onu nasıl anlattığınız sizi ayakta tutabilir ya da yıkıma sürükleyebilir. Kehanet bu yüzden tarih boyunca hem kılıç hem kalkan olmuştur. İktidarlar için meşruiyet üretir, halk için teselli sunar, aydınlar için eleştiri alanı açar, bireyler içinse yol gösterici bir pusulaya dönüşür. Bugün bir hükümet raporu ile bir burç yorumu, görünüşte birbirinden uzak olsa da belirsizlik karşısında yön bulma ihtiyacına seslenirler. Farkındalık Günlüğü sadece bilgi paylaşmak için değil, anlam arayan bir topluluktur. Eğer bu arayışta yanımızda olmak istersen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.